Al kanka al. Senin kafanı. Gel lan buraya, gel lan şapkasını kulaklarını, gel lan buraya. Çık lan oyundan. Ne oldu, ne oldu, korkuyor musun ha? Ben yok kanka, kafayı yedim bugün ya. Bu oğlum bu kim lan bu? Kanka sen nerede? Sen kime öldün ha? Sen nasıl öldün? Buraya nasıl geldin? Bak bu oyunda airdrop bulamazsam ben imkanı yok bir daha airdrop falan aramayacağım bugün. Bak şimdi 3'e doğru buradan çıkacağım. Bir adam daha var gerçi. Tam onu da bulmayacağım. Çünkü bu oyunu win oynuyoruz. Tamam. Accent mi var orada? Tamam. 3'te çıkacağım buradan. Hatta kesinlikle win oynuyoruz. Çünkü bak hatta silah bile bıraktım yani. M4'e geçtim. O kadar win oynuyoruz yani. Ha oh be. Çak. Araba da var. Tamam. At bu C4'ü de. Şimdi ben bu uçağa yapışacağım kanka. Ve kesinlikle alacağım. Ben sonuna kadar gideceğim ve o airdrop alacağım. Evet.
Şansına da sis var ya. Sis var yani. <laughs> Var ya gerçekten içim rahat. Güzel bir şey buldum çünkü. Hadi azıcık eğlenelim ya. Böyle bitsin gidip balık yiyeceğim. Şu an onun hayalini kuruyorum. Oğlum lan sen bu arabayı... Allah'ım salli ala ya. Balık. Evet balık. Konserve ya. 2 gündür dolapta duruyor. Bayağı bir canım çekiyor da böyle doğru zamanı bulamadım. Yani ya çiğ köfte yiyeceğim ya da balık yiyeceğim. Bence bugün balık ya bugün. Çiğ köfte yarın yaparız. Hatırlat da bu oyundan sonra bir yemek sepeti selatı yapalım ya. Ne zamandır yapmıyoruz. Oğlum var ya döner vururum kafana. Benim canımı sıkma.
Uf, neyi anladım be? Şimdi tokatladım. <laughs> Tokatlıyormuş gibi hissettim böyle hareketleri. Çok garip değil miydi? Ölürken. Ananı satayım. Ne oluyor kanka? Bu kim kanka? <laughs> Siz yan yana nasıl geziyorsunuz abi? Anlatsana bana. Ananı avradını anlatma, boş ver. Vazgeçtim. Hoba! Bakayım o nerede patlayacak? Bakayım. Anladım abi. Bombacı mülayim. <laughs> Kar var da kanka önümü göremiyorum ki, ne karı ya. İsten. Biri daha mı koşuyor lan? Ayak sesi geldi. Yağmur sesi mi o? Ne sesiydi o? Bak bu arabaya bineceğim. Bir daha sprey atarsa vururum kafasına. 38 level'dan tek giyince ben. Abi şu an sıkıyorsa tek atsın. Kas gücüm var. Hadi bakayım, helmetim 3. O rastgele saçma sapan headshotlarınızı atsanıza şimdi. Şimdi de asla headshot yemiyorum ha bu arada. Karex'cim hoş geldin. 17, 15. ayın kutlu olsun. Gök gürledi. Antalya'da da bayağıdır yağmur yağmıyor ha. Birkaç gündür hava çok güzel. Can değil yazısı nerede yazıyor? Burada yazıyor kanka bak. Ha? Bak. Canlı çünkü. Can abi bizim kafalar aynı çalışıyor ya. Çok iyi. Ben de istemsizce elimle nah çekiyordum. <laughs> Buralarda adam görmem lazım ya. Bana araba da lazım. Bir de benzin bitti. Şu arabanın benzini azalıyor. Böyle içim daralıyor. Şimdiden diyorum böyle niye bu oyunu oynuyorum falan diyorum. Ama sonra bir araba buluyorum. Full benzin. Ah ah ah. Ananız. Ne oldu şimdi? Anlat bakayım bir daha. Oğlum. <laughs> Adam var ya. Yürek yemiş yürek. Ha sen var ya kral, sen nesin ya? Gel bakayım buraya gel. Gel ben sen de bir eğleneceğim ben. Şu an var ya yemin ediyorum P90 sonuna kadar kullanacağım. Onun pozisyonu daha iyi bu arada. Hadi bakayım. Yok tamam. Bak açısını daraltacağım. Bir tane 10.000 days bombası atacağım. Bununla kadar kullanacağım sonra P90'ı. Sonra gideceğim böyle ölüsüne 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 böyle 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 sıkacağım. Sonra böyle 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 az daha sıkacağım. Sonra silah değiştireceğim. <sighs> Evde ayna var mı? Ne aynası? Ayna mı? Ay şu vuruşu kes. Kanka sen ne yapıyorsun? <laughs> Ha bunu vurasım gelmiyor ki çocuğu. Tipe bak.
Ben karşımdaki oyuncuya göre şekilleniyorum ya. Karşımdaki oyuncuya göre oynuyorum yani. Karşımdaki oyuncu kötü oynuyor. Ben de böyle onun gibi oynamaya çalışıyorum. Ondan sonra bakıyorum karşımdaki oyuncu böyle güzel spreyler, vuruşlar yapıyor. Böyle çat. Yapıp geçiyorum adamı. Adamına göre muamele abi, anlayacağım. Oğlum sen ne lootlamışsın be kardeş ya. Ver bakayım, hepsi senin mi? Oğlum niye diken üstündeyim? Her arabaya bindiğimde bir şey patlıyor. Bir daha sıksana kanka. O ne lan? Araba çok cıvcıvlı, dikkat çekiyor. Cıvcıvlı mı? Cıvcıv mı? Ne oluyor lan? Kanka bir şey diyeyim mi? Burası çok kötü bir pozisyon. Ben ne yapıyorum burada? Sen ne yapıyorsun burada? Oğlum smoke içi... Ya bu çocuklar yok mu ya? Smoke içi hit atıyorlar ya. Oldum. Aynen kanka. Peki şuna ne demeli abi? Şu böyle bir kilometreden falan vuruş deneyen tipler. Adam uçuyor lan. Bak bak şimdi size film çekeceğim, izle. Ama artı 18 olacak.
İndirdim o arabayı. Uçağı neyse. Ah be oğlum ya. Onu ıskalamayacaktık. İlk vuruşlar çok önemli abi. Abi yemiyor ki. İşte DMR'ım olsa şu an öldü var ya. Vallahi öldü. Neyse abi oluyor. Hayır, drop attı. Drop'a gidelim ya. West tazeleriz. West ve biraz P90 mermisi lazım. Suya attı ama sanırım onu da. Olsun ya. Yine oralarda bir şeyler yaparım ben, alırım onu. Çok da su gibi değil ya. Havuz gibi. Ha, okey. Ora güzel, ora güzel. Orada alınır. Abi P90 mermisi bitti yani, anlatabiliyor muyum? Ne yapayım? Bunu saklıyorum. Buraya kimse almasın, tamam mı? Aha. <laughs> Oğlum bu nasıl loot kardeş? Ne yapıyorsun sen? Ne yiyip ne içiyorsunuz ya? Naz var ya, sisli oyunlarda çok fazla kill çıkıyor ve şu anda gerçekten çok fazla kill çıktı. Full boot çekelim şurada 10 saniyede. Benzin bitici ha. Oğlum benzinle çok uğraştım ya.
Kaçtı o? Blood Drinkers. Eyvallah canım. 5. yayın kutlu olsun. Kan içici. Kan emici. Selamünaleyküm kanka, ben geldim. Rahatını bozuyorum, kusura bakma. Lan manyak çocuk, ne kafa atıyorsun bana? Oğlum millet kafayı yemiş ya. Yana yana çıkıyor ya bir de. Sarılıyor, <laughs> kucaklıyor. Bu adam buraya doğru araba sürdü birisi. Kim o? Dışarı. Ay. Şurası dolu bu arada. Bura. Bakalım da bir. Motoru vardı çocuğun. Selamünaleyküm. <laughs> Covid Destroyer 69. <laughs> Çok, çok yaratıcı ya. <laughs> Azıcık eğlence çıkartalım kendimize. Kim sıkıyor lan bana? Droncu geldi, droncu. Etraf boş değil mi lan benim? Droncu geldi, drone. Burada mı adam? Selamünaleyküm kardeş. <laughs> Ha, delirdim ben. Pıt pıt. Ne güzel sıkıyorsun lan sen aşağıdan. Ha, bakayım mı sana bir?
Kanka Yani. Zaten benim tek düşmanım kendim abi. Beni tek öldürebilecek kişi de kendim. O yüzden helal olsun. Helal olsun lan Yağız. Aferin lan, içimden geçtin. Sanırım oyunda adamlardan yediğim hasardan daha fazla hasar yedim arabamdan. Nokta. Adam mı? Bu arada burada böyle bir oyun stili yok şu an. Bu ölüm hareketleri bunlar. Nereye atıyor o drop'u ya? Alacağım. Hareketi kes şimdi. Oğlum alo. Hah, adam bu arada el bombasına ölmedi kanka. Anlatabiliyor muyum? Adam el bombasına ölmedi yani. Ben headshot attım. Yani normalde ölmüyordu biliyor musun? Hah. İki tane bomba patlıyor abi çocuğun ağzının içinde hani. Hala ölmeye yakın olan kişi ben oluyorum ya. Nesin sen, PUBG falan mı? O drop'u alsaydık keşke ya. Ananı. Oğlum ne yapıyorsun burada manyak herif ya. Yürü git lan.
Aldın drop'u işi. Sen! Oğlum siz salak mısınız? O molotofu senin ağzına tükürürüm. Bas artık kiti oğlum. O kiti niye basmıyorsun kanka? O kit niye basılmıyor? Oğlum ne kadar uzun sürdü kit? Bir yanlışlık mı oldu orada? Kiti basmaya başladığımda çok uzun sürmedi mi? Ya çok saçma değil mi abi ya? Ya bu çocuk... Oğlum siz nasıl böyle yaşayabiliyorsunuz? Lan hepsi buradaymış lan. Ulan... Dur bakayım ya. Şeyi çok merak ettim bu arada. Ah be ya var ya çok da güzel atmışım molotofu. Kit sanki çok uzun sürdü lan. Kiti bassam geri çıkıp bir tane daha kit basabilirdim. 19 ki dördüncülük ama güzel oyun. Çok güzel maçtı. AWP'yi de alacaktım. Yok edecektim oyunu. Şans. Şans kanka. Üzülemeyeceğim bu oyunu çünkü çok güzel oyundu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aşağıdaki pubg.com linkinden desteklemeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Şu replay'e girip bir bakacağım tekrardan. Ondan sonra bir aklımda soru işareti kalmasın. Çok güzel, yazık oldu. Yok ya çok yazık olmadı yani. Ya burada şanssızlık mesela. Bak bu adam bu adamın üstüne oynamamış burada. Ya benim oraya gittiğimde ben bu adamın üstüne çekmişim. Ya orasının dolacağını hiç düşünemedim ya. Dur bakayım molotofu. Bak kite bas. Bir dakika dur. Bastım kiti. Ha yok ya, yok yok. Normal. Ben iki kere bastım sandım. Neyse GG GG. Güzel maçtı. 19 kill gayet iyiydi bu arada. Bu oyuna. Üzülemeyeceğim. Oyunda salarım burada. Bu çocuklarla uğraştığımız bugün bence bugünlük yeter. Evet, son olarak şu store'dan da desteklemeyi de anlatayım. Hemen şuradan store'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Free to play ücretsiz oldu bu arada. Hemen buradan tıkladıktan sonra oluşturucu takdir programını tıklayıp sizi böyle bir sayfaya atıyor. Hemen sayfaya da getireyim. Buradan PUBG hesabınızı kullanıyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Facebook, Discord, Twitter. Ben Facebook'ta giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra hemen şu anda aşağıdaki Steam hesabınızı bağlıyorsunuz. Bağla diyorsun burada. Ondan sonra Twitch hesabını bağlıyorsun. Bağla diyorsun burada. Ondan sonra Select Content Creator diyor. 10.000 days ya da 10K days ikisinden birini destekleyip tıklayıp destekledikten sonra bizi desteklemiş oluyorsunuz. Oradan sonra geliyorsunuz. Burada sağ yukarıda airdroplara tıklayıp droplarınızı alabiliyorsunuz. Bir de burada bir görev var. Bu görevi bitirmeniz lazım. Oyunun başındaki şey, oyunu böyle size anlattığı bir bölüm var. Burada bitirip buradaki G-coin'leri falan toplayabiliyorsunuz. GG.